Bir diğer sektöre endüstriyel mutfak, çamaşırhane, servis ve ikram ekipmanları. E, TUSİD Başkanı Güçlü Kaplangı ile bu detayları konuşacağız. Güçlü Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Güzem Hanım.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şimdi e, özellikle tabii e, son dönemde bizim en çok duyduğumuz, sektörden aldığımız geri bildirim, e, iş yerlerindeki yemek servisleri işte e, ve bunlara olan talep, e, catering servisi yapanlar, e, buradaki sıkıntılar hem gıda enflasyonundan dolayı e, hem de e, zannediyorum ki hali hazırda tabii e, sadece gıda enflasyonu değil, alım gücünün düşmesi, karlılıklar üzerindeki baskı size nasıl yansıyor onu sorarak başlayayım.
Catering sektöründe geçtiğimiz yıldan bugüne kadar şu anda birim fiyatlar, yani personel yemeklerindeki fiyatların yüzde altmış arttığını biliyoruz. Bu artışın tamamı malzeme fiyatlarının artmasından ve e, yine genel giderlerde elektrik, doğalgaz ve işçilik giderlerinin artmasından kaynaklanıyor. Burada endüstriyel mutfak sektörü önemli bir rol oynuyor. Bizim ürettiğimiz cihazlar ve ürünlerle buradaki üretilen ürünlerin zayi olmasında ciddi bir avantaj sağlayabiliyoruz. Örneğin bir patates soyma makinesiyle saatte üç yüz kilo patatesi e, soyabiliyoruz. Bir kombi fırınla sadece yüzde sekizlik bir kayıpla eti pişirebiliyoruz. Bu anlamda catering sektöründeki daralma işletme verimliliğini ve malzemelerin daha verimli kullanılmasına ihtiyaç duyduğu için endüstriyel mutfak sektörüne rağbetin arttığını ve catering sektöründe bir hızlanma olduğunu görüyoruz kendi satışlarımız açısından.
Peki burada e, tabii sizin hizmet verdiğiniz sektörlerdeki talep e, çok önemli, çok elzem ama bir yandan da sizin e, girdilerinizin e, aldığınız işte ülkeler, pazarlar, tedarik zincirlerindeki sıkıntılar, endüstriyel mutfak, çamaşırhane tarafında da eminim birçok ithal girdiniz var. Sizin maliyet baskınız nasıl?
Bizde de yüzde altmışa yakın e, ithal girdi var Güzem Hanım. Bunun e,
Yılbaşından bugüne mi bu, son bir yıllık mı?
e, şöyle yüzde altmış bizim ürünün maliyetindeki ithal girdisi.
Ha, anladım. Hı hı.
E, fiyat artışları geçtiğimiz yıl yüzde yüzlere yakındı. E, ilginçtir, Ocak ayından e, sonra bu artma duruldu ve Mart'tan itibaren emtia fiyatlarındaki gerileme, özellikle biz paslanmaz çelik kullanan bir sektör olduğumuz için orada gerilemeyi hissettik. Biraz fiyatlar geri geldi. Fakat komponent tarafında, ara mamul tarafında özellikle pariteden kaynaklı, yani dolar euro paritesinden kaynaklı maliyetlerimizde bir düşüş olmadı. İçinde yine alüminyum, bakır ve paslanmaz olduğu halde bu ürünlerin motor, evaporatör, kondenser gibi cihazları ithal eden bir sektör olduğumuz için. Bununla birlikte bu düşüşün şu anda durulduğunu görüyoruz. Özellikle belki siz de takip etmişsinizdir. Avrupa'da son günlerde bu enerji fiyatlarının artmasından dolayı alüminyum, cam ve paslanmaz çelik üretimini yapan firmaların üretimi durdurma kararı açıklandı. Bu tabii bizim için çok önemli. Özellikle paslanmaz çelik tarafında çok önemli. Çünkü biz paslanmaz çeliği ithal eden bir ülkeyiz. Yaklaşık altı yüz elli bin tonluk bir kullanımımız var yılda.
Ve bunu Avrupa'dan ve Uzak Doğu'dan alıyoruz. Avrupa'daki bir durulma mutlaka fiyatlara yansıyacaktır. Uzak Doğu'dan gelen ürünlerde de maalesef bir koruma vergisi var sektörün üzerinde. yüzde sekizlik bir paslanmaz çeliğe koruma vergisi var. Bu da bizim maliyetlerimizi ekstra arttıracak ve uluslararası anlamda rekabette, dış ticarette rekabet avantajımızı olumsuz etkileyecek diye bir sektör olarak endişe içinde olduğumuzu söyleyebilirim.
Peki buna dair bir düzenleme bekliyor musunuz kısa vadede ya da en azından kamu otoritesi hükümete temasa geçtiniz mi? Böyle bir talebiniz oldu mu?
Evet, bununla ilgili geçtiğimiz iki hafta önce bir görüşme yaptık. Bununla ilgili kurulda kesinlikle bunun bir de artılması gibi bir konu gündemdeydi. Kesinlikle arttırılmasını istemediğimizi, hatta sıfıra düşürülmesi gerektiğini e, kamu otoritesine birinci ağızdan bildirdik. Tüm birliklerle birlikte hem bizim sektörümüz hem beyaz eşya sektörü hem ihracatçılar birlikleri kanalıyla bu konuyu kamu otoritesine arz ettik.
Peki Güçlü Bey, özellikle sektördeki yerli yabancı markalara bakıldığında nasıl bir dağılım görüyorsunuz? Özellikle önümüzdeki dönemlerde yerli markaların rekabet gücü giderek azalacak mı? Ve bir yandan sadece iç pazar değil, sizin e, yüksek ithalata e, bağımlı olsanız, yani yüzde altmış gibi ithal geliriniz olsa da e, bir şekilde katma değerli üretim yapıp kendi üretim modelinizi, satış modelinizi ihracata çevirebilir misiniz? Hem iç pazardaki markalaşmayı sorayım, yerli yabancı e, dağılımını, hem de Türk şirketlerin yurt dışına olan satış kabiliyetini.
Öncelikle şöyle söyleyeyim, endüstriyel mutfak sektöründe biz bitmiş üründe, hazır malda artık gerçekten çok ciddi bir rekabet avantajına sahip bir sektörüz. Dünyada beş ekol ülkeden biri haline geldik. Endüstriyel mutfak sektörü Türkiye'de çok eski bir sektör değil, kırk yıllık bir sektör. İlk Akdeniz çanağında oteller yapılırken buranın mutfaklarının neredeyse yüzde yüzü ithal mutfak cihazlarıyla oluşturuluyordu. Fakat bugüne geldiğimizde artık bunu, biz bunun yüzde yüzünü yerli cihazlarla her türlü ürünü üreterek ve bu ürünleri de artık dünyanın yüz elli ülkesine ihraç eder konuma geldik. Markalaşma açısından Türkiye e, gerçekten yaptığı toplam mutfak eşyalarında altı buçuk milyar dolarlık ihracat ve iki buçuk milyar dolarlık ithalatla dört milyar dolar dış ticaret fazlası veriyor. Endüstriyel mutfak sektörü özelinde de iki nokta kırk üç milyar dolarlık ihracata karşılık sadece iki yüz milyon dolarlık bir ithalat yapıyor. Bunu bitmiş ürün için söylüyorum. Tabii ham madde komponent tarafında da sektörümüzle birlikte çalışarak ara mamul yatırımlarını son birkaç yıldır gerçekleştirip bu yüzde altmışı geriye çekmek istiyoruz. İhracat pazarlarında Türk endüstriyel mutfak ürünleri artık gerçekten Avrupa'dan Orta Doğu'ya, e, Asya'da Hindistan'a kadar tercih edilen bir marka olmuş durumda. Şimdi Amerika ile ilgili çalışmalarımız var. Bu anlamda yükselen bir değer olduğumuzu söyleyebilirim. İç pazarda ise tamamen e, ithal cihazların azaldığını, pazar payının çok azaldığını ve yerli ürünlere yatırımcıların yöneldiğini çok mutlulukla müşahede ediyoruz. Maalesef tabii iç pazarda Covid sonrası bizim müşterilerimizin hepsi e, otel, restoran, kafe olduğu için kapandılar. E, işletmeleri çalıştıramadılar. Son bir yıldır e, burada çok olumlu gelişmeleri görüyoruz turizm sektöründe. Burada doğan karın önümüzdeki yıllar tekrar yatırıma döneceğini e, bekliyoruz. Maalesef bu yıl turizm sezonu iyi geçmiş olsa bile e, bu şu anda bizim sektör açısından iç pazarda bir yatırıma dönmedi. İnşallah önümüzdeki yıl ciddi bir büyüme bekliyoruz iç pazarda da.
Peki son sorumda az önce biraz Koray Bey'le de konuştuk. Ee, tabii sektörde işte üretim, yatırım, işte ihracat bunları konuşuyoruz ama yani bunların herhalde en başında sermaye erişim, nakit akışını e, yönetmek, işletme sermayesi ihtiyacı, bu soruların cevabı geliyor. Dolayısıyla likidite erişim elzem, olmazsa olmaz. Bu kadar yüksek enflasyon döneminde bankalar, e, öte yandan kamu kurumlarının e, destekleri, teşvikleri, sizin nasıl sektördeki finansmana erişiminiz?
Bu son bir yılda işletmeler aynı birim ürünü üretmek için özellikle bizim sektörümüzde T L bazında dört kat daha fazla işletme sermayesine ihtiyaç duymakta. Ama hepimizin, tüm sektördeki üyelerimizin limitleri yılda bir bankalar tarafından revize edildiği için gerçekten çok küçük kaldı. Krediye ulaşımda üç ayrı farklı e, senaryodan bahsedebiliriz. Kamu bankaları, e, özel bankalar ve K G F kredileri. E, kamu bankalarındaki borçlanma oranlarıyla özel bankalardaki borçlanma oranları maalesef çok yüksek. Arada çok ciddi bir fark var. Öncelikle üyelerimiz kamu bankalarından ihtiyaçlarını gidermek ve orada limitleri dolduğu zaman özel bankalara yönelmek zorunda kalıyorlar. K G F ise, K G F sizin de biraz evvel bahsettiğiniz gibi tekrar yeniden gündemde. Burada bizim önerimiz e, hükümete ve e, kamu otoritesine K G F'de oluşturulacak limitlerin sektörel bazda oluşturulması. Yani biz Türkiye ihracatının yaklaşık yüzde iki nokta sekizini oluştururken oluşturulacak K G F limitinin yüzde iki nokta sekizinin endüstriyel mutfak sektörüne kullandırılması, mobilyaya ayrı, beyaz eşyaya ayrı şeklinde böylece aşağıdan yukarı bir organizasyonla bunun bilinçli bir şekilde dağıtılmasını e, talep ediyoruz. Yoksa bir bankaya bir limit geliyor, o limitin içinde bankanın yüzlerce müşterisi var, onu eşit dağıtmaya çalışıyor ve oradan gelen e, maalesef e, rakamların hiçbirimiz için yeterli olmadığını görüyoruz. Burada bir sektörel ayrışımın çok daha faydalı ve yararlı ve sonuca yönelik olacağına inanıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için e, size. TUSİD Başkanı Güçlü Kaplangı'yı ağırladık e, programı bölümünde ve e, son olarak e, her zaman olduğu gibi e, stüdyoda Para Piyasaları Müdürü Serdar Pazı bizimle olacak birazdan.